Hanımlar güzel güzel ablalarım bir araya gelmişler. Devrek'te bir kooperatif oluşturmuşlar ve hep birlikte çalışıyorlar el birliğiyle. Selam abla, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi senin adın ne abla? Önce adını söyle.
Fatime.
Ne yapıyorsun abla?
Beyaz baklava açıyoruz.
Abla bu beyaz baklava ne oluyor?
Ne oluyor tatlı?
Ya tatlı da bizim bildiğimiz baklavadan farkı ne? Pişince kırmızılaşıyor ya böyle, kabarıyor falan, böyle güzel oluyor.
Bu da kabarıyor ama kızarmıyor. Bu böyle beyaz baklava. Onun için diyor.
Böyle bembeyaz mı kalıyor?
Çok çok beyaz kalmıyor. Hafif pembe kalıyor. Hafif, çok az.
Peki diğer baklavadan farkı ne yani, özelliği ne?
Özelliği tek tek açıp kurutmak. Böyle tek tek açıp.
Peki diğer baklava tek tek açılmıyor mu?
Açılmıyor onlar. Bazen merdane yazıyorlar, üst üste yazıyorlar. Bilmiyorum ki, biz böyle tek tek yazıyoruz işte.
Sen de mi bilmiyorsun?
İşte yazıyoruz. <laughs>
<laughs> Heyecanlandın mı tatlım sen?
Ben konuşamam dedim zaten sana.
<laughs> Ay maazallah sen benim gibi sunucu olaymışsın, yanmışlar vallahi bizimkiler ha?
Vallahi doğru, doğru.
<laughs>
Ben sade çalışırım, öyle konuşmak istemiyorum.
Ay canım benim. Sen nerelisin abla?
Ben buralıyım.
Buralı mısın?
Annem evi şeyden, Bılık'tan da buraya evliyim.
Nerede?
Bılık'tan.
Bılık'tan nere kız?
Bılık Çaydemir'in o yanda yani.
Ha? Öyle bir yer mi var?
Evet var.
Siz ne gülüyorsunuz kız?
Mahallenin adı Bılık.
Aa! Mahallenin adı Bılık. Aa, buradan bütün Bılıklılara selam olsun efendim.
Evet, Bılık.
Bılık. Bılık bılıklılar. Bılık bılıklılar. <laughs> Bir şey anlattığın da yok senin. Allah seni kahretmesin. Kalk buradan. <laughs> Ay burası sıcakmış kız. Soba mı yanıyor burada? Devrek'te beyaz baklavanın meşhur olduğunu herkes söylüyor. Ben baklavayı severim ama baklavanın beyazını da ilk defa duyuyorum sizin gibi. O zaman ne yapalım dedik, gidelim bakalım ablalarım ne yapıyorlar, nasıl beyaz baklava açıyorlar. Devrek'te kadınlar bir araya gelmişler, hem çalışıyorlar hem de beyaz baklavalarını açıyorlar. Bakalım nasıl yapıyorlar, merak ettim valla. Kız boncuğum, ne haber?
Efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz bu arada.
Hoş bulduk tatlım. Ne haber?
İyilik, biz oturduk arkadaşlarımızla beyaz baklava açıyoruz.
Ha. Abla adın ne?
Benim adım Nazmiye.
Kız gözlerin boncuk boncuk maşallah ya.
Teşekkür ederim.
Buralı mısın?
Evet buralıyım.
Bu baklava nasıl oluyor Nazmiye abla, anlat.
Şimdi bu baklavanın hamurunu yoğuruyoruz güzelce gelen. 58 kat tek tek açıyoruz. Aynı bu gördüğünüz gibi. Heh.
Tamam da hamuru nasıl yoğurdun kız?
Ama hamuru nasıl yoğurdum? 2,5 kilo una, 1,5 kilo suyu koyduk. 3 tane de yumurta, sirkesini, limonunu koyduk.
Tamam. Sirke mi?
Tabii canım, bir kaşık da sirke koyuyoruz. Onu çıtır çıtır edecek ya. Ondan sonra biz bunu güzel yoğuruyoruz. Böyle pazı yapıyoruz. O pazıların da dinlenmesi lazım.
Ne kadar mayalanıyor? Maya yok mu içinde?
Maya yok. Hayır hayır hayır. Maya yok. Hayır. Hiç ne kabartma tozu ne maya. Hiç, kesinlikle maya olur mu? Maya yok. O pazı da biraz dinlenince daha da güzel oluyor.
Ha. Ne kadar dinleniyor?
Bir yarım saat falan dinlendikten sonra kendine geliyor.
Ha.
Tamam.
Zaten. He?
Bu beyaz baklavanın özelliği ne?
Bunun özelliği beyaz olması zaten. Başlı başına beyaz bak.
Nasıl beyaz oluyor?
Nasıl beyaz oluyor? 3-3,5 saat fırında pişiyor. Düşük ayarda mesela, düşük ateşte. Ama yani yeri geldiği zaman 4 saati de buluyor. Bembeyaz çıkıyor fırından. Almaya gelenler diyor ki bu pişmemiş, hani pişmemiş zannediyor.
Hı hı.
Halbuki pişmiş. Anlatayım. 58 tane tek tek açıyoruz, seriyoruz öbür tarafa, kuruyor. Yaş yaş da döşemiyoruz. Onun özelliği o zaten.
Ha.
Mesela biz buradan açınca biz onu üst üste orada döşesek o öyle güzel olmaz ki, hamur gibi olur. Arkadaşlarımız öbür taraf tek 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 seriyor, tek tek kuruyor, üst üste koyuyoruz. Ondan sonra kesip yağlanıp fırına öyle veriyoruz.
Ha.
Tabii.
Peki diğer baklavadan farkı kurutulması mı?
Kurutulması, tek tek açması da bir de fırının düşük ayarda olması. Birlikte gece kalıyorlar, pişiriyorlar. Ama dediğim gibi bunun özelliği beyaz olması zaten.
Ben bunu ne zaman yiyeceğim?
Ama bu gece çıkacak, saat 1'de çıkacak, 12'de çıkacak.
Aa, neyse yarın yeriz artık.
Tabii. Yarın yersiniz, yarın hem de taze taze, daha güzel.
Hadi bak. Gece bir de pişmiş şey nasıl taze oluyor?
Sabahleyin ıslayacağız biz onu, güzel şerbetini dökeceğiz. Coz coz edecek, sonra da yiyeceksiniz işte. Kargoyla gönderiyoruz. Kargoyla istiyorlar ta nerelerde.
Kargonun parası bundan fazla.
Ama onun tadını biliyorlar. Onun tadını veren parasını acımıyor ki. Yani parası olan alıyor. Bu gerçekten var. Onun tadını bilen.
Ben her şeyi anladım da bu bizim perde astığımız şey boruyu. <laughs>
<laughs> Balkonlara yaptığımız oluyor.
Vallahi bunlarla biz çamaşır asmıyoruz mu?
<laughs> Biz bunları hep satın aldık tabii ki canım.
Böyle oklava mı var?
Bunlar özel.
Ay ben de zannediyorum ki o şey perde astığımız şey zannettim.
Hayır canım. Yok yok, hayır hayır. <laughs> Yok yok. Yok bunlar.
Aa, vallahi işte bak Allah kimseyi cahil bırakmasın hayatım.
He. Ay, estağfurullah canım.
Vallahi ablalar teyzeler öyle değil mi?
He.
Gerçekten bunun baklava açıldığını ben ilk defa duyuyorum.
Gerçekten değil mi ya?
Bir tepsi baklava kaç saatte hazırlanıyor?
Bu tepsi böyle bu gördüğünüz arkadaşlarla yarım saatte bitiriyoruz bunu. Bugün mesela ben gerçekten saat tuttum. 25 ile yarım saat arası. Diyoruz ki 6 kişi oturursak hani hadi yarış arkadaşlar diyoruz. Poşetlerimizin arasına 10'ar tane koyuyoruz.
Hı hı.
Hadi bakalım arkadaşlar hangimiz önce bitirecek? Böyle bir de seri olmuyor o zaman, biliyor musun? Daha hızlı açıyoruz.
Ha.
Yarım saat tutmadı yani. Bu yarım saat tutmadı. Tabii tabii, tek tek açtığımız halde.
Aa. Tamam o zaman hadi siz sen röportajı yapıyorsun Nazmiyeciğim.
Heh.
Kızlara soru sor, ben de bir hamur açayım. Bir bana...
Mahsucuk'tan.
Yok ya gerçekten ya. Ben nasıl gerçekten açacaksam sen de gerçekten röportaj yapacaksın aşkım.
Gerçekten. Esas mı? Ha.
Hamur nerede hamur?
Hamur veriyor arkadaşlar.
Hamur verin kızlar.
Bir tane hamur verin.
Bismillahirrahmanirrahim. Un mu nişasta mı bu?
Bunu şahsa.
Bol bol olsun. Ha, dök sen.
Çok bol olunca açamazsın. Çok bol da açtırmaz.
Ha.
Tabii. Bu kadar.
Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Hadi bakalım.
İnşallah sizlerin yüzünü kara çıkarmayacağım ve ben bu hamuru açacağım.
Hadi bakalım. Çıkarmazsınız.
Kızlar açar mıyım açmaz mıyım?
Açarsınız.
Açar mıyım açmaz mıyım?
Açarsınız. Bandırmadan hafif.
Hafif bir şekilde. Oh maşallah maşallah.
Büyümüyor.
Büyür, büyür. Şöyle bak. He.
Fena değilim yani Nazmiye abla.
He he. Maşallah maşallah. Öyle çekeceksiniz.
Ay açamadım galiba.
Şöyle yan bir çevirelim. Bak.
Gel aşkım, sen herkes işini yapsın.
He.
Bak gene bu kadar becerdim. Ne istiyorsunuz?
Eline koluna sağlık.
Bak vallahi bu.
Evet, eline koluna sağlık.
Sen mikrofonumu bana ver. Oklavanı sen al. Herkes işini yapsın tatlım, gel. Bu nasıl toparlanacak şimdi?
Siz deneyelim.
O biraz zor toparlanır, ben sana söyleyeyim. Hanımlar ellerinize kollarınıza sağlık.
Ay ne demek.
Şakası bir yana.
Evet.
Burada ne güzel çalışan kadınları görünce daha çok mutlu oluyorum.
Çok, evet gerçekten bak.
İyi ki varsınız.
Vallahi siz de.
Eliniz iş tutuyorsa ekmek de tutuyordur valla.
Evet. Kesinlikle bak gerçekten çalışmak kadar güzel bir şey yok.
Çalışmak lazım. Aynen.
Her yönden güzel.
Bütün herkese, gençlere örnek olalım değil mi?
Evet, evet. Evde durup da ne yapalım ya akşama da.
Kadının gücü var olsun. Kadının gücü var olsun.
Kadının gücü.
Kadının gücü var olsun. Beyaz baklavayı açtık. Şimdi döşeme zamanı. Yanımda kim var abla?
Semra ben. Burası Devrek Güneşi Kadın Kooperatifi. Kooperatif arkadaşlarımızla birlikte burada yöresel ürünler yapıyoruz.
Hı
Coğrafi işaretimiz var beyaz baklavayla. Kömecimiz var, cevizli kömecimiz yine coğrafi işaretli.
hı.
Bu bizim atalarımızdan gelen bir miras bize. Bizim tarifimiz değil, çok eski yılların tarifi.
Hı hı.
Bu okul 60 yıllık bir okul. Restore edilerek burasını üretim sahasına çevirdik. İnşallah daha güzel işler yapacağız.
İnşallah. Şimdi burada ne yapıyoruz Semra?
Burada açılan pazıları getirdik buraya. Beyaz örtülerin üzerine sererek onları kurutuyoruz.
Tamam. Hı hı.
Yani bu kurutma işlemi 5 ile 10 dakika arasında değişiyor.
Ha 10 dakikada kuruyor mu?
Evet, kuruyor.
Aa.
Sonrasına tepsiye alıyoruz.
Peki burada sıcaklık olması gerekiyor mu kuruması için? Soğuk bir yerde de kurur mu?
Bazen klimayla kurutuyoruz.
Hmm.
Yazında evet aynen öyle. Yazın bir şey kullanmamıza gerek kalmıyor ama kışın klimayla bir soğuk hava üflemesi gerekiyor.
Oo.
Soğuk bir rüzgar daha güzel kurutuyor.
O zaman pervane açın.
Evet, pervaneleri açıyoruz.
İyice donun buralarda.
<laughs> Evet, pervane açıyoruz.
<laughs> Tamam, şimdi bunları açtık. 10 dakikada kurudu.
Evet, evet.
Sonra bunu tek tek diziyor muyuz?
Tek tek tepsiye alıyoruz. Tek tek tepsiye alıyoruz.
Oo, çarşaf gibi vallahi maşallah.
Sonrasında 10 katta bir ceviz kullanıyoruz. Ceviz serpiyoruz.
Peki cevizin bolluğu ne kadar olmalı?
Biz artık alıştık, göz kararı yapabiliyoruz her şeyi. Göz kararı. Biz bol cevizli seviyoruz. Cevizini de bol yapıyoruz.
Bakalım senin bolluğun ne kadar tatlım.
Bakalım.
Bu kadar mı bolluğun?
Biz kaç kattır bu cevizi kullanıyoruz yani. Bu 3. katı cevizimizin.
Olsun hayatım, elini korkak alıştırma, dök, serpiştir, evet. Oh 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 oh.
Bu kenarlar ne oluyor?
Bu kenarlarla da bizim yöresel bir tatlımız var. Saraylı diye geçiyor ismi.
Ha, buradan kestiklerinizi buraya atıyorsunuz.
Buradan kes, evet.
Şimdi bunları böyle parçalaya parçalaya koyuyorsunuz. Bu da mı kuruyor?
Evet, bunun da nemi gitmiş oluyor. Ondan sonrasında nemi gittikten sonra bunu döşemeye alıyoruz tekrar.
Hı hı. Kurumadan olmaz yani.
Ya tabii nemi gidecek. İki tane duvarımız oluyor en son tepsinin üstüne kesim aşamasından önce.
Neden?
Neden? En güzel çalışmamızı orada sergiliyoruz. En üstü oluyor.
Ha, o yırtıklar görünmesin diye.
Evet. Onu da size buradaki kesimci arkadaş var. O anlatacak <laughs> püf noktalarını.
<laughs> O zaman burası bitti. Biz şimdi kesmeye mi gidiyoruz?
Burası bitti. Evet, o tarafa geçebiliriz kesimciye.
Hadi gidelim o zaman. Gelinimiz hazır, telli duvaklı evden çıkmayı bekliyor efendim. Duvağını örtelim ablacığım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim vallahi, bu beyaz baklavanız da ne meşhurmuş vallahi, herkesin dilinde maşallah.
Evet, evet.
Ay harbiden gelin gibi oldu kız, çok güzel.
Evet. Çok şükür.
Maşallah.
Evet.
Adı ne abla?
Behiye.
Ay Behiyeciğim, kız burada herkesin gözleri böyle güzel mi?
<laughs> Evet, genelde arkadaşlarımızın gözleri renkli.
Maşallah sana. Şimdi ne yapacağız biz?
Evet. Şimdi bu kenarları aldıktan sonra kesim işlemine başlayacağım.
Ha, baklava kesmek.
Baklava kesme.
Ay ben onu çok merak ediyorum Behiye abla, biliyor musun?
Tamam, yapalım beraber.
Hiç ömrümde baklava kesmedim. Bir de çok da merak ederim hani kocaman bir tepsi aynı şekli nasıl bulduruyorlar diye.
Tamam.
Bunun taktikleri var mı?
Ya biraz el alışkanlığı. Yani yapa yapa pratikleşe daha düzgün kesiyoruz. Hepimiz ilk etapta çok düzgün kesemiyorduk.
Hı hı.
Burada yapa yapa kese kese en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Hadi bize kes o zaman Behiye ablacığım.
Kenarlarını alacağım.
Başladık.
Bu şekilde.
Bıçak da çok keskin olması lazım değil mi abla?
Evet, bıçağımızın çok iyi olması gerekiyor. Yoksa kesilmezse, dibine kadar inmezse bıçak pişmesi zor olur. Aralanmaz, pişemez.
Hmm.
O zaman da çiğ kalır.
Buna da güç lazım.
Çiğ kalır. Evet, kol gerekiyor.
Kolların ağrıyor mu eve gidince?
Ağrıyor, <laughs> ağrıyor.
Senden başka gelen var mı yoksa en iyi kesici sen misin?
Bir de Semra arkadaşım var.
Peki Behiye abla, bunun geleneksel eski usulü bu mudur?
Evet, bu. Baklavamız bu.
Kesimi de bu.
Kesimi de bu. Şekli bu. Baklava dilimi şeklini veriyoruz. Yöresel kesimimiz öyle.
Ellerine sağlık Behiye ablacığım.
Devrek'in yöresel ev baklavası bu. Beyaz baklavası.
Peki şimdi ne yapacağız Behiye abla?
Şimdi yağlama aşaması var. Yağımızı tereyağımıza erittik. Yağlayacağız.
Sonra fırına vereceğiz.
Fırına vereceğiz.
Evet, beyaz baklavamız hazır. Kat kat açıldı, mis gibi yağlandı, kesildi, biçildi. Artık fırına gitmeyi bekliyor. 5 saat sonra hazırlanacak. Heyecanla bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.